Bu müdafii görevlendirilmesiyle ilgili C M K yani Ceza Muhakemesi Kanunu yüz elli altıncı maddeye şöyle bir değinmek gerekiyor. Müdafi soruşturma evresinde ifadeyi alan merciğin yani savcılık, polis amirliği veya sorguyu yapan hakimin istemi üzerine sulh ceza hakimliğidir bu. Kovuşturma evresinde ise mahkeme hakimin istemi üzerine mesela e, iddianame kabul edildi, e, dava ağır cezada ya da asliye cezada e, kişiye e, bu şüpheli veya sanıktan hani kendisine bir müdafi seçmesi isteniyor ya, bu e, şekilde belirtiliyor. Şüpheli veya sanık müdafi seçebilecek durumda olmadığını beyan ederse istemenle bir müdafi görevlendiriliyor. İşte belli durumlarda zorunlu. E, çocuksa, kendini savunamayacaksa, malul sağır, e, kendini savunamayacak derecede malul ve sağır ve dilsiz ise istem aranmaksızın bu hallerde müdafi görevlendiriliyor. Ayrıca alt sınırı beş yıldan fazla hapis cezasını gerektiren suçlardan dolayı yapılan soruşturma ve kovuşturmada da istemi aranmaksızın müdafi görevlendiriliyor. Bu hallerde müdafi soruşturma veya kovuşturmanın yapıldığı yer barosunca görevlendiriliyor ve şüpheli veya sanığın kendisini sonradan müdafi seçmesi halinde baro tarafından görevlendirilen avukatın görevi sona eriyor.